Selamlar herkese. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Pınar, ailenizin dıyıcısıyım. Bu hafta yine masamın başındayım. Sizlerle birlikte karşılıklı dıyılar yapacağız. Karşımda Pony ile birlikte eğlenceli bir video daha bizi bekliyor. Bugünkü çalışmamız bir geri dönüşüm projesi. Üstelik çok kolay, çok da modern bir çalışma. Mağazalarda çok yüksek fiyatlara satılan seramik vazoların benzerlerini yapacağız. Hatta baya baya tıpkısının aynısını yapacağız. Aynısı olmuyor mu Pony? Aynısı oluyor. <laughs> Birbiriyle bağlantılı olan iki proje göstereceğim size. Hemen ilkiyle başlamak istiyorum. İlkinde o mağazalarda satılan seramik vazolara benzetmek için birazcık uğraşmamız gerekiyor. Diğerleri biraz daha kolay olacak. Elimde böyle bir köpük yuvarlak halka var. Ben bunu kapı süsü yaparım diye almıştım. Bu küçük boyu, bir de bunun büyük boyu var. Kırtasiyelerde falan da bulabiliyorsunuz. Ben bunu 4-5 lira gibi bir paraya almıştım. Görünce tanıdınız bence. Böyle yuvarlak seramik vazolar var ya, onları yapacağız. Bir bakalım yapabilecek miyiz? Kafamda bir şey oluşturdum ama sizlerle beraber denemek istedim. Daha önce bir ön çalışmasını yapmadım. Haydi bismillah. Bir tane de şöyle bir yuvarlak kutuya ihtiyacımız var. Bu benim lens solüsyonumun kutusuydu. Yine eskilerden kalma şöyle bir duvar süsüm vardı. Bir tahta da kullanabilirsiniz. Ben bunu alt tarafta zemin olarak kullanacağım, bunu düz durması için. Bunların ikisi böyle çok da düzgün durmayacağı için alt tarafını biraz düzleştirmem gerekecek. Şurada bir eziklik oldu. Tamam. Buradan ben ufak bir şey kesiyorum. Kestim. Şöyle minik bir parça çıkarttım. Tam da oturuyor şu anda buraya. Şöyle bir ortalıyorum. Göz kararı. Düz bir zeminde durması için bunu kullanıyorum. Biraz da farklılık katacak ama bunu bir şeyin üzerine koyduğumuzda çok da belli olmayacak diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak sonunda göreceğiz. Ve bunları şimdi buraya silikonla birleştiriyorum. Şu an gördüğünüz gibi çılgınlar gibi yapıştı. <laughs> Kutuyu üst tarafta kullanacağım. Küçük çiçekler koymak için ve şunun yarısı kadar kesiyorum. Bu biraz yamuk olabilir. Aa, çok düzgün gittim. <laughs> Ben de şaşırdım. Şöyle minik düzeltmelerini yapıyorum. Şimdi bunun alt tarafının da çıkması lazım. Böyle yuvarlak boş bir şey bulabilirseniz direkt onu da kullanabilirsiniz. Okey. Alt tarafının düzgün olması önemli değil ama üst tarafı düzgün olursa daha iyi olur. Tam ortasını şöyle birazcık bastırarak işaretliyorum ve buraları da maket bıçağıyla oyuyorum.
Böyle bir şey elde ettik. Şu an çok garip durduğunun farkındayım. Biraz sonra bu gariplik yok olacak ve bambaşka bir hale gelecek. Ve hepimiz çok şaşıracağız sonra <laughs> diye umut ediyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Sıcak silikonla yine çok hızlı hareket etmem gerekecek. Çok da hızlı kuruyor. Ben biraz daha yavaş hareket etmek istiyorum. O yüzden soğuk silikon kullanacağım. Hemen iç tarafından biraz silikon sıkacağım buna ve buraya sabitleyeceğim. Şu anda da çok sağlam ama ne olur ne olmaz. Bunu kurumaya aldım. Şimdi hemen biz ikinci çalışmaya başlayabiliriz. İkinci çalışmada önüme bir kağıt serdim. Boyalarım ve fırçalarım var. Burada da objelerim var. Obje dediğim ne? Eski bir vazo, cam şişeler. Şöyle de göstereyim. Karbonat, terakota saksıları yaparken bahsetmiştim. Boyayı karbonatla karıştırdığınızda bir doku elde ettiğinizi söylemiştim. Bugün o projeyi gerçekleştireceğiz. Bir de farklı olarak ben burada duvar boyaları aldım ve akrilik boyam var. İkisi arasında bir fark var mı? Birazdan da ona bakacağız. Duvar boyasıyla denemedim ama boya neden olmasın dedim. Bir bakalım nasıl olacak. Önüme şöyle küçük bir karıştırma kabı aldım. Küçük aldım çünkü büyük aldığımız zaman boya fazla yayılıyor. Hiç gerek yok. Hemen duvar boyasıyla başlayayım. Benim kendi duvarımın boyası. Hatta onunla başlamak istiyorum. Tatlı bir turuncu rengi. Bunu çok merak ediyorum çünkü nasıl olacağını. Şöyle fırçayla alacağım vallahi. Hiç. <laughs> Şöyle şu kadar falan aldım. Yeter, yetmezse yine koyarız. İçine biraz da karbonat ekliyorum. Karbonatı çok fazla eklememeniz gerekecek. Mesela şöyle bir tepeleme kaşık koyuyorum. Yiyor, yutuyor ve anlamıyorsunuz. Fazla koyduğunuz zaman katılaşır. Bunu iyice bir yediriyorum. Siz önce bunu yarım kaşıkla deneyin. Yani boya miktarına göre değişecek çünkü bu ölçü. Şu an şöyle yani hemen kuruyacakmış gibi duruyor. Ben bu sefer biraz fazla koydum. Sürülebilir durumda, sorun yok. Hemen boyuyorum. Hangisini boyayayım mesela? Bunu deneyeceğim. Bunu düz düz boyadım. Şu an sadece düz fırça izleri var üzerinde. Yakından sanırım göremiyorsunuz. Kenara aldım kuruması için hemen yeni bir taneyle devam ediyorum. Bunda da akrilik boya deneyeceğim. Eğer beğenirseniz boyanın rengini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Az bir şey aldım yine. Bu sefer daha az koyacağım. Bir silme kaşık karbonat aldım. Ekledim. Sünger fırça aldım. Karıştırıyorum. Bu da böyle kıvamlı bir hale geldi. Pon, bugün beni çok ciddi izliyorsun. Nasıl buldun projeyi? Sen ilk defa görüyorsun.
Evet, merakla bekliyorum.
Şişelerin şu girintili çıkıntılı kısımlarında biraz kalabiliyor. Oraları böyle yandan yandan yaptım. Aslında biz fonla düşündük bunu bir camcıda kestirsek üst tarafında düz olsa diye. Belki öyle bir şey yaptırabilirsiniz. Bunu da aldık. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Bir sonrakinde de şu vazo var. Bunu da gri yapacağım. Siyahtan çok az ekleyeceğim.
Böyle bir gri elde ettim. Azar azar siyah ekleyerek. Yine silme yaptım bir tane. Şöyle koyu bir kıvam oldu. Ha, güzel. Beğendim. Çok iyi. Son olarak da biraz önce yaptığımız bu objemiz kaldı. Üst taraf kurumuş. Şimdi bunu boyayalım. Bunu da biraz kırık beyaz şeklinde boyamak istiyorum. Önceki çalışmalarımdan bir araya topladığım boyalar var. Bunlar biraz kahve tonu. Şöyle çok tatlı bir çikolata rengi oldular. Öncelikle beyaz koyacağım. Biraz da ondan koyacağım. Kırık beyaz olmayacak da ne olacak pon? Sütlü kahve gibi bir şey. Şöyle vizon gibi. Öyle bir şey var kafamda. Bakalım nasıl tutturacağız bunu. Okey, şu kadar beyaz koydum. Şuradan da biraz kahve alalım. Şöyle bir renk elde ettim. Biraz da kuruyunca koyulaşacak diye düşünüyorum. Bakalım. Yine biraz silme koyacağım. Şu silme de değil. Böyle böyle koyuyorum. Çok güzel görünüyorlar şu anda ama rötuşlarını yapmamız lazım. O yüzden bir ikinci katını atacağım. Ve şunu da size göstermek istediğim başka bir şey var. Bunlar şu an tam kurumadı. Biraz kurudular. Sadece düz düz boyamak zorunda değilsiniz. Bunlara ekstra doku verebilirsiniz. Onları da fırça ucuyla yapabilirsiniz. Mesela ikinci katta boyayı vurup vurup çekiyorum. Bunu pompon fırçayla da yapabilirsiniz. Düz fırçayla da oluyor. Böylece hem ikinci katı vurmuş oluyoruz hem de ekstra doku vermiş oluyoruz. Böyle girintili çıkıntılı şişe ağızlarında bu tamponlama yaptığınızda orası daha az belli oluyor. Onlar da bu tekniği kullanabilirsiniz. Önümde hemen gri var. Griye bakıyorum. Gri'nin çok da ikinci kata ihtiyacı yok gibi ama kalan ufak boyayla yapabilirim. Duvar boyası kullandım. Bununla da oldu ama bu ikinci katı istiyor ve bunda biraz akmalar oluyor. Akrilik boyada akmalar olmadı. Onu belirteyim. Kurumuş gibi sesler çıkartıyor ama tam kuruma yok. Boya da kuruduğu için şu an pıtır pıtır dökülmeler oluyor. Daha fazla seramik etkisi var bunda. Dışına doğru pıtır pıtır oldu. Akan yerler de yoğun. Ben bunun karbonatını da fazla koydum. Şimdi bunda ikinci kat beni biraz zorladı. Fazla koyu oldu ve pıtırlaşmalar var. Yani duvar boyası pek uygun olmayabilir. Akrilik boyayla çok rahat oldu çünkü. İyi, aklımda kalacağını <laughs> denedim, bunu da gördüm. Bunun karbonatı da yoğun oldu. Bununla çalışmayı sevmedim. Deneyimlerime göre bunu tavsiye etmiyorum. Bir de sonuca bakmak lazım ama şimdi böyle diyorum da ama çok zorluyor. Okey, bu kadar. Tamamdır, her şeyi bitirdik. Şimdi bunların kuruması gerekiyor. En az bir yarım gün kurusunlar. Bir 24 saat bekletirseniz de güzel olur. Garanti kurur 24 saate. <laughs> Bir projenin daha başarıyla sonuna geldik. Bu projeyi sizlerle paylaşmaktan dolayı ben çok mutlu oldum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşunu basarak bana beğendiğinizi gösterebilirsiniz. Bu projeyle ilgili olsun, diğer çalışmalarla ilgili olsun bana yazmaktan, soru sormaktan çekinmeyin. Yorumlarda bekliyorum. Eğer projeleri denerseniz Instagram'da paylaştığınızda beni de etiketlemeyi unutmayın. Sonraki çalışmamız salı günü geliyor ve bir aksesuar çalışmasıyla birlikteyiz salı günü. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Salı günü görüşmek üzere. Hoşça kalın derken sizi hemen projelerle baş başa bırakıyorum. Yine bir masa başı işi peşindeyiz. Çok modern bir çalışmamız var bugün. Fake seramikler yapıyoruz diyeyim. Turuncuda biraz cortladık sanki ama denedik gördük en azından.
Evet.
Siz cortlayacağınıza ben cortlayayım. <laughs> Güzel miydi o?
He.
Bir daha yapayım mı?
Yap.
<laughs>
Ne yapalım hadi.
Bilmiyorum, o kadar yamaşka kombamba falan. <laughs> Buraya kadar izleyenler için bonus. Bakın bunları da bardaktan yaptık. Bu düz hali, bu da fırça darbeleriyle dokulu hali. Umarım seversiniz.